Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Fortnite Battle Pass videosuyla beraberiz. Gene güzel bir Battle Pass'imiz geldi inşallah. Kasıp göreceğiz hep beraber. Bakalım neler bizi bekliyor, neler bizi gelmiş. Şöyle hepsine bakalım. Tabii bu biraz çok çirkin yapmışlar ama olsun, sıkıntı değil. Evet, ödüle bakalım şöyle. Tam ekran. Tamam, güzel. Birinci gene V-Bucks'ımız var. Birinci sayfaya göre bayağı güzel. Oo, bu bayağı güzelmiş bu arada. Heh. Bayağı güzelmiş aynen. Umut Tutan güzel. Evet. Dur bir dakika. Skin'i değiştirmek lazım. Hemen bir skin değiştirelim. Şuradan şunu alalım şimdilik. Ben şöyle devam edelim. Bakalım ne yazıyormuş orada. Pulluksa suçluyum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aptallık ya. Evet, çok idare eder. Aman aman bir şey değil açıkçası. İdare eder şimdilik. Evet, emoji gene salak saçma emojilere devam ediyorlar. Evet, yeni küpümüz. Dehşet kutusu. Bu kutuyu açmaya henüz kimse cesaret edemedi. Edemesin zaten. Evet, birinci sayfanın en güzel skin'i. Yani Battle Pass'in de en güzel skinlerinden biri açıkçası. Çok güzel yapmışlar. Cidden acayip güzel. Çok hoşuma gitti. Ama gülüyor lan. Güzel. Evet, gene yükleme ekranı. Bunlar geç, bunlar önemsiz. Sprey var. İşte Kelletron. Buna nereden biniyoruz? Ben onu düşünüyorum. Üstüne mi biniyor acaba? Ben onu düşünüyorum şu an. Üstüne mi biniyoruz acaba bunun? Bakacağız. V-Bucks'ımız var. Gene tarz, küpe tarz var. Dalış izi evet çok güzel. Çok iyi yapılmış, düşünülmüş. Tebrikler, renk kozunu açtın. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Evet, altın hali çok hoşuma gitmedi ama gene de oynanır tabii. Şu gözü parıldıyor arada bu arada. Güzel detay. Evet, bir tane daha yükleme ekranı. Mega şehrin olduğu yer. Gene sancakımız gereksiz. Yani çok gerek var mıydı bu toplamaya? O güzelmiş. Evet. Bu hali güzel. Evet. Trail'leri güzel. Tamam, yine V-Bucks'ımız var. Uçan diskler. Uçan namele, Allah cezanızı versin sizin. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bakalım, bunda çok bir şey yok açıkçası. Evet, artık her sezon anime tarzı gelmeye başladı. Güzel oldu. Gayet hoş. Geçtiğini alarak geleceğini yarat. İyi, güzel. Şu gözlük olayı çok güzel. Gene bir yükleme ekranı. Bir dakika, çekiyorum bu videoyu. Bu arada GeForce Now'dan çekiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımda sorun olduğu için böyle görüntüde takılmalar ya da donmalar olursa kusura bakmayın, internetten dolayıdır. Buna bakalım. İçindeki renkleri dışarı çıkar. Evet, rahatlatıcı, güzel.
Gene bir müzik seti kullanmıyoruz zaten. Sesi kökle. Bu arada dans edince bu arada buradan müzik çıkıyordur büyük ihtimal. İkinci tarzı bizim ablamızın. Güzel, hiç yoktan iyidir. Evet, en güzel ikinci skin'e geçiyoruz. Lizardman efsane skin ya, çok güzel. Gene gereksiz sprey. Yani idare eder. Çok güzel yapmamışlar ama. Gene sticker, emoji, Ejder Mobil, şehrin ışıklı yerinde hedefe çabucak götürür. Götürsün abi, bakalım. Bunu inşallah üstüne biniyoruz büyük ihtimalle işte. Belki motor olarak süreriz diye düşündüm de zannetmiyorum. Bir papel, evet. Ejder miymiş ismi? Sokak savaşçısı, saygın bir ve Barış Teşkilatı'nın en havalı sürüngeni. Bu Barış Teşkilatı yoktu şeyde, İngilizce açıklamasında ama olsun. Güzel, çok güzel ya. Cidden çok güzel. Güzel, hadi bakalım. Gene bir şey, yükleme ekranı çok önemli değil. Switch tabelası babanın yeri olarak <laughs> bilinir. Güzel, papel. Evet arkadaşlar, geri geldim. Buradan bıçak şov, geç bunu. Evet, bu güzel, bakın bu renkleri güzel oturtmuşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, güzel. Hiç yoktan iyidir. Gene müzik çok önemli değil. Evet, Sushi'cinin yeni tarzı güzel. Şu pantolon biraz kötü ama olsun. Tip güzel. Tip, aynen tip güzel. Tip alınır. Evet, yeni bir uzaylı çocuğumuz. Bu niye denizin altında onu bilmiyoruz ama. Oni dişleri. İşte. Evet, bu güzel. Bunun traili nasıldır kim bilir. Güzel ama bu çok güzelmiş. V-Bucks var. Sırt çantası acayip kötü. Ama kayıp meteor. Uzayın sonsuz boşluğunda korkusuz dost. Güzelmiş bak. Bu güzel. Bu bilinir. Meteor içi aynen bu kadındı. Hatırlıyorum. Kadınmış aynen. Mesela aydın bir zihin. Tamam, ağzı bu arada hologram aynen. Tamam, geç abicim, gene yükleme ekranı çok önemli değil bunlar. Kullanan bile yok. V-Bucks. Meteor yağmuru idare eder. Ama bak bu güzelmiş. Komple olsa işte. Vallahi yemin ediyorum sövmelik ya. Cidden sövmelik. Evet, bu tarz güzel. Uf, güzelmiş bak bu.
Gene banner falan çok gereksiz. Bu da rengi de güzelmiş bu arada. Ondan sonra bakayım. Ay dur lan. Evet, Drift'e geldik. Tilki pusulası çok kötü abi, bu ne ya? Oh. Yok, bu da kötüymüş açıkçası. Hiç beğenmedim. V-Bucks var gene. Feal gölgenin bakışı çok kötü. Evet, bu güzel. Bu güzel. Bu bayağı güzel. Bu binilir. Buna binilir. Evet arkadaşlar, bu da firari gölge. Kaçak ama kayıp değil. Mantıklı. Drift'in yeni versiyonu arkadaşlar bu da. Gene bir yükleme ekranı. Çok da önemli değil. Saygı selamı, bu güzel. Tamam, bu olur. V-Bucks. Gene sancak simgesi. V-Bucks. Evet, tilki dişi. Bu bayağı güzel duruyor. Bakalım. Sinsi mi sinsi tiklerden, keskin mi keskin bir mağaradan. Tamam. Bu da maskeli hali. Aynen. Drift'in yeni hali arkadaşlar. Bayağı tarz olmuş bence. Evet. Sevdiğim üçüncü skin. Bayağı güzel. Bunun bir tarzı var. Müthiş. Evet. Sprey. V-Bucks. Sırt çantası. İdare eder. Bozuk tempo geç. Evet, bu güzel işte. Wolverine gibi gene. Değişen bir şey olmamış. Kötü. Evet, bu arkadaşlar bu skin ilk hali, ikinci hali çok daha güzel tabii ki. Deli bozuk kaos oyunda her zaman kazanır. Kazansın bakalım. Korkunç kurt işte bu arkadaşlar. Bu efsane bir şey ya. Bu şeyi çok güzel. Trieli de var. Çok da iyi değil açıkçası. Gene emoji boş. Şu planörleri bir değiştirin artık Allah aşkına. Çok kötü ya. Evet, gene sırt çantasının tarzı. V-Bucks. Evet arkadaşlar, bu müthiş ya. Müthiş. Şuna bak ya. Şu kafaya bak ya. Müthiş kafaya. Çok iyi. Harbiden çok iyi yapmışlar. Evet, sonunda Legendary skinimize geldik. İkinci. Çok güzel bir hanım ablamız. Ama bunu çok kötü yapmışsınız be. Cidden çok kötü olmuş. Hiç yani bu ne la böyle? Nehir bekçilerinin kadim bir yadigarı. Geç abicim. V-Papel, sprey. Evet, bu da çok güzel. Evet, güzel. Bu mantıklı. Yakamoz yelpazeleri güzel olmuş. Evet. Nehir İmparatoriçesi Mizuki. Güzel. Çok güzel bir karakter ya. Cidden çok iyi. Ve sonuncu sayfadayız. Drift'le kapışıyorlar arkadaşlar. Her türlü Mizuki ablamız alır. Kanatlar güzelmiş açıkçası ama bayağı güzelmiş. Evet, beklediğimden daha iyi. Trieli nasıl? Ah, işte idare eder. Suyla iniyorsunuz. Yine sancak simgesi, hiddetli müzikli emojisi gereksiz. Bu da şey, tarz değişimi.
Evet. Maskeli hali arkadaşlar bu da. Burayı bitirdik. Bonus ödüllere gelelim. Tilki dişinin yenisi, sarı versiyonu. Diskler idare eder. Çok iyi değil. Evet, bu oyunda giriş ekranına çıkan yer zaten. Bütün skinlerin gösterildiği. Bu beyaz hali çok iyi. Beyaz hali müthiş ya. Çok iyi. Bakalım. Gene dans var. Ondan telif yapıyoruz şimdi falan filan. Altın hali güzel. Motorun beyazı, siyah daha güzeldi. Bu da ceketlisi değil mi? Aynen. Ceket daha, bu da çok güzel ya. Harbiden güzel bu da. Harbiden güzel. Güzel yapmışlar. Sonra gene planör. Buna gerek yok. Sırt çantası, sancak simgesi, canavar doğrayıcı, bir de Mizuki'nin magma. Magmatik. Üf, bu da güzelmiş ha. Cidden çok güzelmiş bu. Harbiden güzelmiş. Bunlar da 20 gün sonra açılacak arkadaşlar. Oralara bilmiyoruz. Görev ödülleri. Evet. Bu nasıl bineceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Ben sahne ışığı bu güzelmiş bu arada. Emoji gereksiz. İdare eder. Bu neymiş? İyi. Bu çok güzel. Ben bunu kullanırım herhalde aldığımda. İlk hali de güzel de. Oo, kırmızısı da güzelmiş bak bunun. Güzel. Geç bunu. Bu da güzel. Oo, bu da güzelmiş. Oo, bu beyaz hali çok iyiymiş bunun. Harbiden güzelmiş bunun beyaz hali. Benim Tilki ablanın son hali var. O altın kanatlar da bayağı iyi. Bu neymiş? Niye bu kadar az lan? Bu ne oldu? <laughs> Allah sizi. Evet. Bu hali daha güzel. Bu hali de güzelmiş. Evet, bu hali de güzel. Bakalım. Hepsini açacağız yavaş yavaş. Eren Yeager var tabii. Dünyanın en boktan şeyi. Yani bu ne ya abi? Bu ne ya? Cidden bu mu yani? Yapabildiğiniz bu muydu yani? Keşfil tamam. Bu normal. Bu da normal. İşte idare eder. Kullanılmaz. Çok da iyi değil. Bu yani. Bu kadar arkadaşlar. Bir de şu kapşon çıkıyor kadar bunda. Yani Eren'in yeni hali yok. Yani şu anki sezondaki hali yok. Evet arkadaşlar. Böylelikle bu Battle Pass'in de sonuna geldik. Bayağı bir görev var. Onları yapıp hızlıca savaş biletini kasacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.